Nitelikli iş gücü yaratarak daha güvenli bir iş sahası oluşturmak adına mesleki yeterlilik belgesi tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde zorunlu hale getirildi. Yıllık 3 milyon metrekare iskele üretimi yapan ve ihraç ettiği ürünler ile Türkiye'yi dünyada temsil eden Yağmur İskele Sistemleri ile Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından yetkilendirilmiş sektörün öncü firmalarından ON HEKİM Sınav ve Belgelendirme Merkezi nitelikli insan kaynağı oluşturarak daha profesyonel bir Türkiye için sosyal sorumluluk projesine imza attı.
İskele kurulum elemanı ve panel kalıpçı mesleklerinde sınav ücretlerini Yağmur İskele Sistemleri olarak biz karşılıyoruz. Size de sadece ON HEKİM'e başvurunuzu yapmak kalıyor. Siz usta olduğunuzu ispatlamaya çalışmayın. Mesleki yeterlilik belgeniz ustalığınızı ispatlasın. Proje başvuran tüm adaylara açıktır. www.onhekimbelgelendirme.com 0312 395 22 12.